Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün düzlem ve açı konusunu göreceğiz. Ama ilk önce Umut Early kanalına abone olup bu videoya like atıp zil tuşuna basmayı unutmayın. Evet, şimdi hazırsanız düzlem ve açı konusuna geçiyoruz. Evet, düzlem burada. İstenilen büyüklük ve genişlikteki bö- düz bölgelere düzlem denir. Ve düzlemlerin sınırları yoktur. Sonsuz büyüklüktedirler. Düzlem modelleri farklı büyüklükte olabilir. Ve aşağıdaki örneklere bakalım. Aşağıda şu örnekler var. Halı bir düzlem modelidir. Doğru. Halı bir düzlem modelidir. Altta yine bir tane daha örneğimiz var. Tablo bir düzlem modeli demiş. Bu da doğru. Şimdi alıştırmaya geçelim. Burada bir tane alıştırma var. Evet, alıştırma e, sorusu şöyle demiş. Aşağıdaki nesnelerden yüzey düzlem modeline örnek olabilecek şeyleri işaretleyelim diyor. Evet, burada yapılmış. E, evet, diyor ki basketbol topu değil. Çünkü basketbol topunun yüzeyleri yuvarlak. Bir top yuvarlak olduğu için düz e, düzlem olamaz. E, bir de adı üstünde düzdür. Düzlem e, e, olacak. E, adı üstünde düz maddeler düzlemdir. Düz madde olmayan maddeler düzlem olamaz. Ve basketbol topu da düz olmadığı için, yuvarlak olduğu için e, düzlem modeline örnek olabilecek şeyler arasında değildir. Evet, yanında bir tane daha örnek var. Ayna diyor. Ayna düzlem modelidir. Çünkü aynanın e, camları düzdür. Ve düz olan her şey düzlem modeli olduğu için ayna, aynanın yüzeyi düzlem modeline örnektir. Evet, yanında bir tane daha var. Silindir konserve diyor. Onu direkten ediyoruz. Çünkü silindir adı üstünde. Silindir, yuvarlak. Yuvarlak gibi olduğu için, silindir olduğu için, düz olmadığı için silindir konserve yüzeyi düzlem modeline örnek olabilecek şeylerin arasında değildir.
Evet, alta geçelim. Elma var. Elma e, yuvarlaktır ve yuvarlak olduğu için düzlem model değildir. Ona çarpı attık. Yanında portakal var. Portakal da elma gibi yuvarlaktır ve düzlem modeli değildir. Onun için yüzeyi düzlem modeli örnek olabilecek şeylerin arasında değildir. Yüzeyi düzlem modeli olmayan şeylerin arasındadır. Evet, yana geçelim. Kilim var. Kilim, e, kilimin yüzeyi düzdür. O yüzden e, yüzeyi düzlem modeline örnek olabilir. O yüzden ona tik attık. Yanında da kağıt var. Aynı şekilde kağıdın da e, yüzeyi düzdür. Ve e, düz olan şeyler düzlem olduğu için kağıta da tik attık. Kağıtta yüzeyi düzlem modeli örnek olabilecek şeylerin arasında. Geçelim. Evet, burada açılar var. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane makas var. Ve makasın iki ucunun birleştiği noktanın tam ortası, yani şurası işaretlenmiş yere e, açı denir. Ve e, yanda bir tane şekil var. Oraya bakın. E, burada köşesi var yuvarlaklı. Burada da kenarları var. Köşenin e, köşeyle belirtilen harf B, kenarlar e, kenarların harfi de C ve A. Bu bunun açısını yazmak için A B C açısı ya da C B A açısı ya da B açısı e, yazabiliriz. E, fark ettiniz mi? Hepsinin ortasında B var. Bu olmak zorunlu. Neden? Çünkü o köşede. Köşede olan şey e, harfleri harfler e, açıları yazarken böyle tam ortada olacak. Şimdi altta bir açının özelliklerini e, yazıyor. Oraya bakalım. Diyor ki bir açının bir köşesi ve iki kenarı bulunur. Yukarıda gördüğünüz gibi. Ve bir açıda e, bir açıda e, köşedeki harf illa açının e, ortasındaki harf olur diyor. E, buna dikkat edin. Böyle e, tersten olur. A B C olur ya da C B A olur ya da sadece B olur. Ama sadece C ya da sadece A olmaz. Bir de sadece C B açısı olmaz. İlla işte sadece C A açısı olmaz. İlla B olacak ve B illaki e, aç, e, yani köşesi olduğu için köşedeki harf illa ortadaki harf olmak zorunda ve tek olabilir.
Evet. Buraya geçtik. Burada bir tane alıştırma var. Bunu birlikte yapacağız. Evet, açının çizimini vermiş ve açıyı oluşturan ışınları göster diyor. Ama e, köşedeki ışın e, e, köşedeki ışınlar sayılmıyor. Çünkü açı o değildir. O e, yani o ışın değildir. O e, açının köşesidir. E, açı e, bu harflerdir. Kenara gelen harflerdir. Şimdi beraber yandaki boşluklara e, açının çizimindeki e, oluş, açıyı oluşturan e, ışınları birlikte yazacağız. Birlikte yapalım. Evet, orada bir tane e, e, çizimimiz var, modelimiz var, açı modeli. Evet, orada köşedeki harf P. O yüzden P ışını diyemiyoruz. Kenardaki harfleri e, yazacağız. Yani birinci ışın A ışını ve iki ışın var. Öbürü de öbür kenardaki harf olan, şöyle alta yazalım, K ışınıdır. Evet, tam yazamadım ama anladınız. Ee, bir de altta bir şeklimiz daha var. Orada da e, köşedeki harf H, H ve kenardaki harfleri yazalım, ışınları. Yazalım birlikte. Burada T ışını var. Evet, bir de öbür kenardaki harfi de unutmayalım. Or- burada da F ışını var. F ışını da boşluğumuza yazalım. Evet, alttaki şeklimize bakalım. Burada e, buradaki açımızda köşedeki harf Y'miş. Kenardaki ışınları e, boşluğa yazalım. Bu boşluk biraz büyük. O yüzden üstte yazalım. Evet, burada e, V ışını var. V ışınını boşluğa yazıyoruz. Bir de e, öbür kenardaki harf olan Z var. Onu da Z ışını olarak boşluğumuza yazıyoruz.
Evet, bunu da yaptık. Anladınız herhalde. O zaman burada videonun sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başta söylediğim gibi Umut Ağırlı kanalına abone olabilirsiniz. Ve bu videoya like e, atmanızı istiyorum. Zil tuşunuza, e, zil tuşuna da basmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrar teşekkürler. Beni izlediğiniz için te- teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.